Adam bilmezse senin subaları kalırlar.
Gel gel.
Hayır, bizim var onlar. Yürü.
Tabii ki yani bütün yük aslında hayatın her alanında kadınların omuzuna düştüğü için her konuda, yani savaşta da, barışta da, iş hayatında da, evde de, ekonomide de her şey, bütün sorumluluklar kadınların üzerine düşüyor. Bütün yük kadınlarda olduğu için en başta bizleri etkiliyor. Hani şu andaki sisteme baktığım zaman aslında ben çok ayrım yapmak istemiyorum. Cinsiyetçi bir sistem ve kadın erkek diye bir ayrım yapmak istemiyorum ama İlla ki hani kadınlar kısmından baktığımızda biz iki katı ezilen ve iki katı yıpratılan bir kısımdayız. Çok ciddi anlamda çok ciddi bir, hani bir geçen seneki oranla çok uzaklara gitmiyorum. Yani aradaki bir 8-9 aylık bir farktan bahsediyorum. Her şey 3 katına çıktı. Ben geçen sene 3,5 milyar kira öderken bu sene, yani birinci yılımda olduğunda 10 bin liraya kiram çıkarıldı. Düşünün ki hani sadece bu kiram. Yediğim şeyler, yumurtam 2,5 liraya alırken şu anda 7,5 liraya alıyorum. Ekmeği 4 liraya alırken şu an 14 liraya alıyorum. Ki bunlar sizin en çok da kullanmanız gereken şeyler, ihtiyaç olan besin, yani gıdadan bahsediyorum. Artık hani giyinme, barınma, işte lüks tatiller gibi şeylerden bahsetmiyorum. Onlar artık bizim için çok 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 uzaklarda kalan bir yer. O kadar çok etkiledi ki dolayısıyla sizin yükünüz iki katına çıkıyor. Yani burada belki hani bir saat eve gidip dinlenme şansım varken artık onu yapamıyorum. Çünkü bir tık daha kazanmam gerekiyor ki biraz daha bir şeyleri ama bu benim hani şey değil, nasıl söyleyeyim size, yani benim lüksüm için olan bir şey değil ya da bir tişörtü daha fazladan alabilmem için değil ya da bir yere gitmek için değil ya da gidip bir lokantada yemek yiyebilmek için değil. Sadece bir tane ekmeğini daha fazla alabilmek, yarının derdini kurtarabilmek için düşündüğümüz böyle bir durumdayız. Yani gerçekten ülke olarak hani çok kötüye gidiyoruz. Bu pahalılıkla biz nereye kadar gideriz, ne kadar dayanabiliriz onu hiç bilmiyorum ve bunun için de çok kaygılanıyorum. Çünkü ben bir kız çocuk annesiyim. Ve ben birçok şeyden vazgeçebilirim.
Neyse hadi
Hani mesela işte ne bileyim yediğimden, içtiğimden biraz daha kısabilirim ama benim 7 yaşında bir kızım var ve o kızımın vazgeçemeyeceği gıdalar var. Etini yemek zorunda. Şu an et bizim için hayal olmuş bir durumda. Eskiden belki haftada bir kere alabilirken şu an vallahi ayda bir defa ya alabiliyoruz ya alamıyoruz. Hani bunu söylerken de sadece kendim için değil, buradaki bütün kadın arkadaşlarım için söylüyorum. Buradaki kadın arkadaşlarımın eziyetlerini size tarif edemem. Yani sabahın 7'sinde gelip gece 9-10'lara kadar ayak üstünde ve bu sıcakta bu eziyeti çekiyor. Sadece sıcağın değil, kışın, yazın her şeyin ayrı ayrı şeyini çekiyorlar. Ve evlerine bir parça ekmek götürebilmek için, bakın demiyorum lüks yaşayabilmek için, böyle bir şeyden asla bahsetmiyorum. Sadece karınlarını ve ihtiyaçlarını doyurabilmek ve ihtiyaçlarını giderebilmek için. Gerçekten bu pahalılık Bütün herkes için çok fazla ama kadınlar için iki katına çıkarıldı. Çünkü 1 kilo domatesten iki defa yemek nasıl yapabilirim hesabını yapmak çok zor. Hatta ben şey diyorum artık kadınlar o kadar çok ince ayrıntılı hesaplar yapıyorlar ki vallahi matematik filozofu olabiliriz diye düşünüyorum artık.
Önüne gideceğiz.
Bu sene işler yoktur. Her gelen Tunceli pahalıdır diyor ama Tunceli hiç de pahalı değil. Her tarafta aynı alıyor. Aldığın zaman o fiyatı alamıyorsun. Verdiğimiz zaman da insanlar isyan ediyor. Biz verirken utanıyoruz. İnsanlarsa bize isyan ediyorlar. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Yani kriz herkesi de vurdu. Ama halk bunu birbirlerinden sorumlusu diyor ki siz yapıyorsunuz. Oysa biz değil. Büyükler yapıyor yani. Bizimle bilgileri yok yani. Ben bunu alırken 150 liraya alıyorum. Hadi 160'a da ben söyleyeyim. Satamıyorum ben bu ürünü. Bir şalvar 200'e alıyorum. 250 dediğim zaman insanlar isyan ediyorlar. 220'ye ben şalvar alıyorum. Ama 250 dediğim zaman insanlar isyan ediyor. Neden isyan ediliyor? Ben bunu alırken ben bunu dikmiyorum, yapamıyorum yani. Bu benim gücüm yok bunu almaya. Ne almaya ne satmaya. Borç alıyorum. Borç şeklinde alıyorum. Borç şeklinde de geri ödemesini yapıyorum. Satayım ki ödemesini yapayım. Yoksa yapamıyorum. Geçinebilsek akşama kadar bu güneşin altında geçim zor.
Ama geçen defa şey.
Bence hiç geçinemiyoruz. Hayat çok pahalı. İnsanlar açlığa mahkum edildi. İnsanların alım gücü düştü. Satış yapamıyoruz. Saat şu an mesela saat 1.30 ve hala daha ilk defa siftah yaptık yani. Gerçekten her şey çok pahalı. Böyle olmaması lazım. Hani zenginler zaten zengin oluyor, yoksullar daha dibe çöküyor. Biliyor musunuz? Bize de yazık günah. 3 çocuk annesiyim, okutuyorum. Ama neyle okutacağım? Buraya geliyorum, düşünüyorum, eve gidip düşünüyorum. Akşam yediriyorum, sabah bir daha kalkıyorum, yarın ne yedireceğim diye düşünüyorum. Ve bunu elimizden kimsenin almaya hakkı da yok yani. Bizi de düşünmeleri lazım.
Mesela Dersim aslında eskiden de bu kadar pahalı mıydı yoksa son süreçte turizm altında
Aslında sadece Dersim'le alakası yok. Her taraf pahalı. Kendim gittim. Gerçekten hiçbir şey alamadım. Her yer öyle bence. Bir yemek yiyorsun, dünyanın parasını alıyorlar. İnsanlar geliyor, düşün yani. En ufak bir şeye çok pahalı diyorlar.
Yani hem insanların alım gücü düştü hem bizim alım gücümüz düştü. Ne alabiliyoruz ne satabiliyoruz. Bu kısıtlandı yani. Ve çok yoruldum. Bir anne olarak, bir kadın olarak tek başıma bir savaş veriyorum ve kendi ayaklarım üzerinde durmaya çalışıyorum ama yetmiyor. İnan ki yetmiyor. Düşünüyorum. Hangi faturayı ödeyeceğimi bilmiyorum. Faturayı ödesem ekmek alamıyorum. Ekmeği alsam çayı alamıyorum. Ve bu da çok zor yani.
Vallahi ben ilk başta şunu söyleyeyim. Ben merdiven işine gidiyorum. Merdiven temizlemesine gidiyorum. Çünkü iş yok. Bulamıyorum. İş bulamıyorum. O kadar sıkıntı yaşıyoruz. Maddi sıkıntı çok yaşıyoruz. Aldığımız o para mesela daire başı 100 lira alıyoruz ama tüp olmuş 700 milyon. Yani sadece aldığım günlük o aylık aldığım parayı direkt tüpe gidiyor. Ama geri kalan mutfak masrafı kalıyor. Kira kalıyor. Elektrik su bazen ödemiyorum. O kadar çok sıkıntı yaşıyoruz ki bazen geliyorum burada arkadaşımın yanına destek çıkıyorum. Burada hani buradan bir şeyler mesela çıkarabilmek için mücadele veriyoruz. Yoksa aç kalırız. Gerçekten aç kalırız. Benim oğlum 30 yaşında, oğlum evde oturuyor, iş yok. Çünkü yok yani. Verilmiyor iş. Yani bilmiyorum yani ne olacak? Halimiz iyi değil gerçekten iyi değil.